Merhaba. Ben o kadar uzun süredir video çekmiyorum ki nasıl video çekeceğimi bile unuttum. Açıyı falan bile ayarlayamıyorum. Şu an arkamda birazcık dağınık ama yapacak bir şey yok. Çünkü şu anda video çekmeye çok hazır hissediyorum kendimi ve çekmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok önemli bir şey konuşacağım. Ee, aslında bayağı oldu ben Polonya'ya nasıl giderim, işte neler yaptım vesaire gibi bir video çekeli ama şimdi daha önemli bir konumuz var. Halihazırda Y K S sonuçları açıklandı ve bazı kişiler e, istedikleri sonuçları elde edemediler. Ülkenin son durumları ortada vesaire derken insanlar acaba yurt dışına mı gitsem, Polonya'ya mı gitsem, İtalya mı, Fransa mı gibi gibi düşüncelere sahip şu anda. Ve son zamanlarda da bana çok fazla yazan oldu. Aslında beklemiyordum çünkü aktif falan da olmadığım için videomun da izlenmelerine, hiçbir şeylerine bakmıyordum. Ama baktım ki hala izleniyorum. <laughs> Yani en azından Polonya videom izleniyor. O yüzden dedim ki birazcık son yaşananlarla ilgili, özellikle Polonya'daki durumlarla ilgili video çekeyim ki insanlara birazcık yardımcı olabileyim. Su molası. Evet, şimdi Polonya son zamanlarda bir takım farklı düşüncelere e, evrildi diyebiliriz. Son zamanlarda hükümet değişti. Daha doğrusu son zamanlarda değil, çok yakın bir tarihte. Ve şu anda başa gelen kişi diyor ki ben muhafazakarım, bu bir. Ben mülteci istemiyorum, bu iki. Ee, bu sizi ilgilendirir mi bilmiyorum ama benim gördüğüm çok büyük problemlerden biri. Üç, diyor ki ben diyor abortion'u kabul etmiyorum. Kadınlar kürtaj olamaz, eşcinsel evlilikler olamaz vesaire vesaire. Yani kadınlar hakkında bizim de ülkemizde zaten bu tarz yorumlar yapıldı. Gereksiz şekilde bir erkek olmasına rağmen kendisinin çok çok büyük bir söz hakkı olduğuna ve e, kendi düşüncesinin de kesinlikle kürtajın yasak olduğuna evrilmiş bir düşünce. Argo kelime kullanmamaya <laughs> çalışıyorum.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Birazcık zor bu konuda argo kullanmamak, gerçekten zor benim için. Her neyse. Kendisi bu şekilde düşüncelere sahip ve diyor ki ben diyor mültecileri istemiyorum. Bu mülteciden kastımız biz. Yani international bütün öğrencileri mülteci olarak görüyor. Aynı zamanda Türkler için tabii ki de aynı şekilde. Ki hatta aslına bakarsanız bizim ülkemiz için birazcık daha katı bu düşünceler diyebilirim. Yani açık konuşmak gerekiyorsa. Ee, bu sebepten dolayı Polonya'ya gelen öğrencilerin işini birazcık daha zorlaştırmaya karar verdi kendisi. Vize probleminden e, yani yakındığım bir video çekmiştim zaten. Hala bu devam ediyor. Yani Polonya'ya vize almanız gerçekten çok zor. Özellikle devam eden öğrenci kategorisinde hiçbir şekilde doğru düzgün bir e, Randevu açılmıyor. Randevu açılmadığı için ne oluyor? Bizler gerçekten çok çok büyük problemler yaşıyoruz. Ben mesela geçen sene e, gidemedim ve iki kere red yedim. Ve red yediğim sebepler de gerçekten komik redlerdi. Yani bana diyor ki Polonya, senin burada okuduğunun bir kanıtı yok. Ben de diyorum ki benim evim, benim okuldan aldığım bir sürü belgeler, benim okulda aldığım transkriptler, puanlar size yetmiyor mu? Onlar da diyor ki hayır, sen bunları orijinal imzalatmamışsın, sana P D F olarak göndermişler diyor. Ben de diyorum ki ilk sene o zaman niye benim P D F'imi kabul ettiniz de şimdi bana diyorsunuz ki P D F'i kabul etmiyoruz. Ee, bazı kişilere de diyorlar ki senin lehçen yok. Biz lehçe eğitim görmüyoruz. Ve ilk sene biz okullardan kabul alırken kimse bize senin lehçe bilmen gerekiyor yoksa Polonya'ya gelemezsin. E, Polonya'da sadece lehçe konuşuluyor denmedi. Çünkü Polonya'nın tek dili lehçe değil, aynı zamanda İngilizce de konuşuyorlar. Neyse, bu gibi problemlerimizden dolayı birçok öğrenci çok büyük sıkıntılar yaşadı. Mecburen oturuma başvurmak zorunda kaldı. Ama oturum ne demek? Ee, sizin minimum e, aylık giderlerinizin on iki ile çarpılması, ayrıyeten kiranızın, işte e, belki de okul paranızın vesaire bunların eklenerek işte on iki ile çarpılması ve bankada o kadar para göstermeniz demek. Ayrıyeten bu işi avukat olmadan yapamıyorsunuz. Parmak izine gitmeniz gerekiyor. Şu bu derken bu size bayağı bir pahalıya patlayan bir şey oluyor. Şu anki günlük kur tam, yani şu an tam <laughs> şu anki kuru bilmiyorum ama en son on bir on beşti T L olarak. Ve e, normalde ben gittiğimde altı liraydı ziloti, bir ziloti. Ve bu da büyük bir sıkıntı aslına bakarsanız. Yani e, sürekli bir artış yaşanıyor ve ekonomi eskisi gibi değil Polonya'da. Yani e, ücretler arttı. Normalde işte beş zlotiye aldığınız bir şeyi şu anda on on beş zlotiye kadar çıkarttılar vesaire derken ekonomik anlamda eski rahatlık yok Polonya'da. Öncelikle bunu bir <laughs> netleştirelim. Ama evet, hala Türkiye'den daha uyguna geliyor birçok şey. Ama şöyle bir sıkıntı var. Eğer ki siz paylaşımlı evde kalmak etmek istiyorsanız bu parayı artık daha fazla e, ücret ödemek zorundasınız. Yani işte düne kadar yirmi beş ödediğiniz şey otuz otuz beş oldu. Daha bile fazla oluyor. Ve bu gibi şeyleri göze alamıyorsanız artık Polonya sizin için çok da mantıklı bir seçim olmayabilir. Tabii ki de bu ekonomik kısmı işin. Ama eğitim olarak hala aynı derecede ilerliyorlar. Aksine birazcık daha sıkılaştırılmaya başlandı. Normalde Polonya'da üniversitelerde aşırı büyük bir teftiş yoktu. Yani e, çok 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 sıkıdır diyemem size. Ama şu anda onları da arttırdılar. İşte normalde devamsızlıklar sürekli olarak belirli bir yere girilmiyordu. Yani sadece okulunuzun işte hocaları derse girmediğinizin notunu vesaire tutuyordu. Ama şimdi üniversitelerin belirli bir platformunda devamsızlıklarınızda girilmek zorunda olmaya başlandı. En azından benim duyduğum ve öğrendiğim bilgi bu.
Ee, ki bunu birçok arkadaşımdan da onayladım. Kendi okulumdan da onayladım. Ee, yani elimde net şöyle alın size gösteriyorum gibi bir kanıt yok ama dediğim gibi hem kendi okulumdan hem arkadaşlarımdan, farklı okulda okuyan arkadaşlarımdan öğrendiğim bilgi bu şu anlık. Ee, onun dışında ücretlerde çok büyük bir değişiklik yok yani. Hala okuyacağınız üniversiteler aynı parada. Maksimum yüz iki yüz euro artmış olabilir. O da zaten her yıl üniversitelerin yaptığı bir e, prosedür. Yani çok yeni bir şey değil. Küçük bir not. Polonya'ya hazırlık okumaya gitmeyin. Yani gitmeyin. Birincisi boşuna bir para ödemiş olacaksınız. İkincisi, ha şunun için gidilebilirdi eskiden. Ben bunu kesinlikle bazı öğrenciler için kendim öneriyordum direkt olarak. İşte ülkeyi tanımak olsun, kültüre alışmak olsun, kendi başınıza ilk defa yurt dışına, işte ne bileyim ailenizden uzakta yaşamaya başlıyorsanız bir şeylere alışmak, o adaptasyon sürecini böyle dolu dolu yaşayabilmek için, işte sosyalleşebilmek için hazırlık okumak çok mantıklıydı. Çünkü sadece İngilizce görüyorsunuz, işte her gün okula gitseniz bile her zaman zamanınız olacak yani bir şeylere. Çünkü ekstra bir dile işte e, ya da ne bileyim başka bir derse çalışmak zorunda değilsiniz. Sadece İngilizceye odaklanacaksınız ve bu sizin için çok çok büyük bir avantaj. Ama şu anda <laughs> hazırlık okuyan öğrencileri de çok fazla reddettikleri için ve e, hazırlığa verdiğiniz para boşu boşuna gideceği için, yani boşu boşunadan kastım şu: siz o İngilizce seviyesini gerçekten kendi kendinize çalışarak yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde zorlanacağını düşünmüyorum kimsenin. Oturup disiplinli çalışan birisi, kendi buna veren birisi gerçekten zorlanmaz. Şu an o kadar fokuslandım ki yemeğimi yapamıyorum gerçekten. Çünkü çok çok önem verdiğim bir konu son zamanlarda bu. Ee, özellikle başka insanların yurt dışına çıkmasını en ufak bir katkım olursa yani bu vesilede gerçekten çok çok mutlu olurum. O yüzden çok ciddiye <laughs> aldım şu anda bu meseleyi. Ee, yani gerçekten hazırlık okumak yerine işte iki bin altı yüz üç bin euro vermek yerine kalkıp da evinizde disiplinli ve düzenli bir şekilde çalışırsanız I E L T S'den de TOEFL'dan da yeterli notu kesinlikle ve kesinlikle alırsınız. Yani bu e, bence bir tık bir tabu olduğunu düşünüyorum insanlarda bunun. İşte yok gerekli eğitim almadan İngilizce konuşulmaz, yok telaffuz geliştirmez. Hayır, <laughs> öyle bir şey yok yani. Gerçekten önem veren, disiplinli çalışan kimsenin bir problem yaşamayacağına çok çok eminim bu konuda. Ee, o yüzden kalkıp da ona para vermek yerine dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle evinizde oturun, disiplinli bir şekilde çalışın ve hazırlığı geçin. Gerçekten problem yaşayacağınız bir şey değil ve ben buna eminim ki belki bu konu hakkında bile bir video çekebilirim yani eğer ki o motivasyona erişirsem veya ne bileyim istenirse. E, artık eski kitlem var mı yok mu onu da bilmiyorum. E, yine çok bir kitlem <laughs> yoktu zaten de e, her neyse.
O yüzden dediğim gibi hazırlık konusunda benim kendi görüşüm bu. Tabii ki de siz derseniz ki ben şansımı denemek istiyorum, belki beni kabul ederler, belki ben problem yaşamam. Tabii ki de bu sizin yüce gönlünüzün, e, kendi dileği. Bu konuda ben bir şey diyemem ama dediğim gibi ben önermiyorum bu konuda böyle bir şeye girişmenizi. Çünkü dediğim gibi gerçekten gerek yok. Yani hazırlık okumak demek sizin ekstradan bir sene daha işte on iki ay boyunca kira vermeniz, e, aylık giderlerinizin olması şu bu demek. Ne gerek var? Evinizde oturup yeterli çalışmayı yaptıktan sonra bunu daha uygun fiyatlara da getirebilirsiniz. Yani diyorsanız ki atıyorum ben kendi çabamla şunu bunu yapamayabilirim, işte kendi disiplinime güvenmiyorum. Bir kursa da gidebilirsiniz. Ondan sonra bir, e, TOEFL'a ya da işte I E L T S'ye girersiniz. Bu tamamen sizin seçiminiz. Ama, e, yani Polonya'da okumak stratejik bir karar mı? Evet, hala öyle. Şimdi bunu bir hayır diyemem. İçimden her ne kadar <laughs> hayır demek gel-, e, geliyor olsa da gerçekten diyemem. Çünkü aldı-, alacağınız eğitim yüzde yüz İngilizce. Farklı bir kültürü tanıyorsunuz, farklı bir ülkedesiniz, tamamen kendi imkanlarınız var. Ee, Türkiye'ye kıyasla elinizde gerçekten çok çok fazla imkan var ve bunu hani sadece eğitimden bahsetmiyorum. Eğitimden tutun kültüre, kültürden tutun işte, e, turizme, ondan sonra ne bileyim modaya, gerçekten elinizde çok daha fazla imkan olacak. Bu yüzden tabii ki de yurtdışında okumak çok çok daha mantıklı bir karar. Ayrıyeten yüzde yüz İngilizce okuma fikri bence çoğu insan hala okeyleyemediği bir problem. Ee, özellikle psikoloji konusunda ben yüzde yüz İngilizce okunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hiçbir, e, yeni araştırma kalkıp da size ha biz size bunu Türkçe'de sunalım ya diyerek sunulmuyor. Hala Türkçe'ye çevrilmeyen ya da işte bilmem ne diline çevrilmeyen bir sürü İngilizce makale, araştırma vesaire var ve siz bundan çok büyük bir şekilde eksik kalıyorsunuz. Yani ne gereği var, anladınız mı? Hani niye durduk yere böyle bir avantajdan geri kalasınız? Saçma. Gerçekten saçma bir olay. O yüzden bunu yapmak yerine kesinlikle oturup, e, Türkiye'de de okuyacak olsanız İngilizce okumanız gerektiğini düşünüyorum. Tabii Türkiye'deki İngilizce eğitimler hakkında bilgim birazcık daha, e, az olduğuna dayanırsak, yani Polonya'nın eğitimini daha net bildiğim için mantıken, orada işte yüzde yüz çok memnun kalırsınız ya da işte harika bir eğitim diyemem. Ama, e, aşağı yukarı bildiğim kadarıyla zaten Polonya'da aldığınız eğitimin yarısını alacaksınız burada. Ayrıyeten orada bölümler üç sene olduğu için, e, siz daha hızlı bir şeylere atılacaksınız. Bu arada az bilgi falan da öğrenmiyorsunuz. Her bölümde üç sene değil bu arada. E, Computer Science mesela dört sene. Yani öğrenmeniz gereken her şeyi üç sene içinde size öğretecekler zaten. E, burada mesela birazcık daha geniş bir zeminde size hazırlıyorlar. Orada her şeyi daha düzenli, daha hızlı bir şekilde size öğretmeye odaklanmışlar.
O yüzden üç sene olması da sizin gözünüzü korkutmasın ki çoğu kişinin zaten <laughs> gözünü korkutmuyor. Aksine diyor ki aa dört sene değil bir sene işte cepte üç sene okuyacağım gibi şeyler düşünüyor. Yani dediğim gibi hala çok stratejik bir karar. <laughs> Ama belirli şeyleri göz önünde bulundurduğunuzda, özellikle bu işin ekonomik kısmı çok önemli olduğu için ona çok önem vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani bazı şeyleri oturup düşünmeniz gerekiyor. Bu fiyat şu anda on bir on beş olabilir ama yarın on beşe de çıkabilir, yirmiye de çıkabilir. Bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ama şöyle bir düşündüğünüzde herhangi bir farklı bir Avrupa'da okusanız euro bazlı ya da işte dolar bazlı çalışmak zorunda olacağınız için bu şeylere yine daha pahalıya gelmiş olacak. Yani Polonya ekonomik olarak hala diğer ülkelere kıyasla daha mantıklı. O yüzden bunlar böyle oturup gerçekten düşünmeniz gereken, artıları eksisiyle değerlendirmeniz gereken <laughs> konular. Tabii ben burada kısaca insanların aklında bir en azından zemin oluşsun diye bunları bu şekilde anlatıyorum. Daha fazla bilgi vermeye de her zaman açığım. Son günlerde gerçekten yirmiden fazla öğrenciyle konuştum ve hiç beklemiyordum tekrardan bu kadar yoğun insanlarla konuşmayı ve şaşırdım da yani aktif olmadığım için. Ama gerçekten çok da mutlu oldum. Dedim ki okey, hala <laughs> insanlara yardımcı olabilecek bir konumdayım demek ki. Yani genel olarak şu anda böyle aklıma başka bir şey gelmiyor. Ayrıyeten bu küçük bir dedikodu. Benim önceden yaşadığım evin önünde adam öldürülmüş. Olay ne, neden olmuş, nasıl olmuş hiçbir şey bilmiyorum. Sadece orada adamın öldürüldüğünü biliyorum. Ve hani çok şaşırmıştım. Birazcık benim eski mahallem gettolaşmış. <laughs> Ee, kurtulduk diyelim, ne diyelim, yapacak bir şey yok. Ee, öyle yani genel olarak Polonya'nın son durumu böyle. Hala dediğim gibi oraya gitmek için uğraşılabilir. Ama işte hani vize konusunda şundan bundan çekinceniz varsa ya da ne bileyim gözünüzü korkutan başka problemler varsa İtalya'yı, Fransa'yı deneyebilirsiniz. Fransa'da da çok fazla Türk ırkçılığı var diyorlar ama orada da direkt olarak bulunmadığım için bunun yüzde yüz doğru olduğunu söyleyemem. Çünkü bana da Polonya'da çok fazla din şeyi var, işte şöyle böyle var diyorlardı. Asla olmadı. Türk ırkçılığı da var diyorlardı. Asla başıma gelmedi. Hiçbir arkadaşımın başına gelmedi. E, hatta ben orada iki kere e, Türkleri çok seven insanla karşılaşmıştım ve çok da mutlu olmuştum söyledikleri şeylere vesaire. Yani bazı şeyler kulaktan dolma bilgiler ve bunlar çok da sağlıklı değil. Direkt olarak orada yaşamış ya da orada okumuş vesaire insanlardan öğrenmemiz her zaman çok çok daha sağlıklı. Benim de yapmaya çalıştığım şey bu zaten. Öyle yani kısacası buydu. Salatam neredeyse bitti ve ben o yüzden gidiyorum. Çünkü çok fazla konuşup daha da uzatmak istemiyorum ki insanlar hızlıca <laughs> dopaminlerini kontrol ederek bu videoyu izleyebilsinler. Öyle herhangi bir soru varsa işte Instagram'dan ya da buradan hepsini cevaplamaya çalışıyorum zaten. Hiç abonem olmayan, işte beni ilk defa gören insanlar da bana soru soruyor ve bu beni çok mutlu ediyor. Umarım herkese yardımcı olabiliyorumdur. Öyle. Teşekkür ederim.